Merhaba, ben Cengiz Yalçınkaya. Yeni bir TRT Haber Podcast yayınında sizlerle birlikteyiz. Bugün Türk Edebiyatı'nın çınarı Ahmet Hamdi Tanpınar'ı İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Samsakçı ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Hocam ilk olarak sohbetimize şu şekilde başlayalım. Ahmet Hamdi Tanpınar edebiyata nasıl başladı? Onu yönlendiren sebepler nelerdi? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın edebiyata yönelişi daha çok Antalya yıllarında oldu. İstanbul'a da üniversite tahsili için de Antalya'dan gelmişlerdi. Daha önce Musul'da, Sinop'ta, Siirt'te, Ergani Maden'de bulundular. Nihayet babası, ablası ve kardeşiyle beraber Antalya'ya geldiler ve Tanpınar Antalya Lisesi'nde okudu. Bu yıllarda edebiyata iyiden iyiye merak sardığı, eline geçirebildiği kitapları okuduğu, olabildiği kadar o dönemin şartları içerisinde kitaba merak ettiği ve özellikle de Yahya Kemal'in ismini, bir takım yazılarını ve şiirlerini Antalya'da daha okuduğunu görüyoruz. Gerçi Tanpınar İstanbul'a geldikten sonra son çıkan belgeler ışığında söyleyebiliriz ki evvela Mühendis Mektebi Alisi'nin sınavına girmiş. Yani bugünkü İTÜ diyebileceğimiz Mühendis Mektebi'nin sınavına girmiş fakat başarılı olamadığı anlaşılıyor çünkü devam etmemiş. Daha sonra Baytar Mektebi'nde bir yıl okuduğunu biliyoruz. Nihayet Edebiyat Fakültesine intisap etti. Felsefe okumayı düşünürken Yahya Kemal'in Edebiyat Şubesi'nde hoca olduğunu öğrenince daha evvel ismini ve eserlerini gördüğü Yahya Kemal'in hoca olarak bulunduğu Edebiyat Şubesi'nde okudu. 3 yıl kadar burada okuduktan sonra da Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak yurdun çeşitli şehirlerinde göreve başladı.
Hocam hazır Yahya Kemal'den bahsetmişken Tanpınar Yahya Kemal ilişkisine dair neler söyleyebiliriz?
Tanpınar Yahya Kemal isimli monografisinde hocasını ilk kez nasıl tanıdığını, ilk derse Yahya Kemal'in nasıl geldiğini, bu ilk derste nelerin konuşulduğunu ve Yahya Kemal'in bu dersinde öğrencileri nasıl büyülediğini o kendisine has, ışıklı, revnaklı, estetik diliyle anlatır. Tanpınar için Yahya Kemal tabii büyük bir keşif oldu. Aslında Yahya Kemal dönemin bütün aydınları, bütün okuryazar kitlesi için bir şans idi. Çünkü 9 yıl Paris'te öğrenim gören, Doğu ve Batı medeniyetlerini çok iyi özümseyen, çok taze, çok tutarlı ve anlamlı bir milliyetçilik ve vatanperverlik düşüncesiyle Türkiye'ye dönen, yeni bir estetiği müjdeleyen Yahya Kemal, Tanpınar için de büyük bir ufuk olmuştur. Nitekim Tanpınar aktarır. Yahya Kemal insanın ufku insandır dermiş. Tanpınar için de Yahya Kemal büyük bir ufuk oldu. Yahya Kemal'in tarih konusunda, mazi konusunda, hafıza konusunda, Ve tabii ki şiir konusunda, milliyet fikri konusunda söyledikleri sadece Tanpınar için değil, bütün bir nesli için çok değerli idi. Bu yüzden bu ikili 1919'dan itibaren çok sıcak bir ilişki kurdular ama Yahya Kemal 23'te Ankara'ya gitti ve mebus oldu, Urfa mebusu oldu. Daha sonra Varşova sefiri oldu. Sonra Madrid, nihayet Pakistan, Karaçi elçimizdi. Tanpınar'da Erzurum Lisesi öğretmenliği, Konya Lisesi öğretmenliği, Ankara'daki öğretmenlikleri, yani 1932'ye kadar çok sık görüşemediler. Fakat 32'den sonra ikilinin arasının oldukça iyi, her zaman iyiydi ama çok daha yakın olduğu görülüyor.
Tanpınar edebiyata şiirle başlıyor. Hatta kendisini şair olarak nitelendiriyor. Ancak biz onun düz yazılarını, romanlarını, araştırmalarını daha çok hatırlıyoruz veya bu şekilde daha çok anılıyor. Bu duruma dair neler söyleyebiliriz?
Tanpınar aslında bir gerçekten şiirle başladı. Kendisini kitleye şiiriyle sundu. Dergah dergisinde şiirler yazdı. 16 tane yanlış hatırlamıyorsam. Fakat daha sonraki yıllarda bu şiirleri keşke yazmasaydım ya da yayınlamasaydım da demiştir de. Ama kendimi tecrübe etmem gerekiyordu diyor ve şiirle yola çıktı. Fakat mezuniyetinden sonra Erzurum, Konya, Ankara öğretmenlikleri o aralar özellikle 1933'ten sonra Tanpınar'ın denemelere, makalelere ağırlık verdiği ve özellikle Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru isimli hikaye kitaplarıyla evvela kendini hikayede tecrübe ettiğini görüyoruz. Sonradan Mahur Beste, Huzur, Sahnenin Dışındakiler ve Yarım Kalmış romanı Ay'daki Kadın'la romancılık kariyerine devam etti. Ama şunu unutmayalım. Her ne kadar Nesir'de Tanpınar daha meşhur olduysa da kendisini daima şair kabul etmiştir. Daima en iyi şiiri yazmanın imkanlarını aramıştır. Tanpınar kendisinde büyük bir baba olarak önünde Yahya Kemal'i gördüğü için ve onu aşma konusunda da kendisine güvenemediği için şiirde değil nesirde devam etti diyenler vardır. Yani bu düşünülebilir. Acaba Yahya Kemal imgesi, Yahya Kemal realitesi Tanpınar'ı şiirden biraz uzaklaştırmış olabilir mi? Bu konuda çeşitli spekülasyonlar var. Tanpınar ömrünün sonuna kadar şiirle uğraşmaya devam etti. Hatta Yahya Kemal'in estetiğinden ayrı bir estetiği olduğunu da günlüklerinde söyledi. Hakikatte Tanpınar'ın poetikası, Tanpınar'ın şiir düşüncesi ve şiirleri de Haşim'e daha yakındır. İçerdiği empresyonizm ve sembolizm açılarından.
Beşir Ayvazoğlu onun entelektüelliği ilhamına engel oldu diyor. Ancak biz bugünden baktığımızda dahi Türk Edebiyatı en iyi 10 romanı değerlendirdiğimiz zaman Huzur ya da Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü görebiliyoruz. Siz bu yoruma katılır mısınız? Neler söylersiniz?
Ben Beşir Bey'e katılıyorum. Günlüklerinin bir yerinde Türkiye beni yedin çığlığını atıyor Tanpınar. Yani Türkiye'nin sorunları, Türkiye'nin meseleleri, Türkiye'nin kimliği problemleri Tanpınar'ı istediği türden sanatla, Tabii ki şiirle arzu ettiği kadar çalışma imkanı vermedi. Yani romanlarında Türkiye'nin geçmiş asırlarını, bugünkü kültürünü, geleceğini, Türk aydınının ve Türk insanının kimlik sorununu, kültür meselesini araştırmaktan, tartışmaktan, yani asıl istediği türden sanatla ilgilenme fırsatını bulamadı. Şiire ayıracağı vakit nesirler yüzünden, romanlar yüzünden azaldı veya makaleleri yüzünden, ama bu makaleleri yazmak zorundaydı çünkü bunu tarihi bir misyon olarak kabul ediyordu. Bu şey gibidir. Yakup Kadri bir gün Murat Belge'ye ben Marcel Proust gibi bir yazar olmak isterdim ama Türkiye'nin şartları beni Balzac gibi yazmaya itti diyor. Tanpınar da böyle. Yani bu Türk aydınının ve sanatkarının bir kaderidir. Akif de viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm demiyor mu? Yani şairin ve yazarın önündeki milli, vatani ve tarihi meseleler ve aktüel meseleler halis sanatla uğraşma imkanlarından onları mahrum kıldı.
Tanpınar aynı zamanda 5 şehir gibi bir kült eseri yazıyor. Şehir kültürüne dair çok önemli ipuçlarını bu eserde görebiliyoruz. Siz 5 şehir nasıl değerlendirirsiniz?
Beş şehir Tanpınar'ın tarihle hesaplaşmasıdır. Çok önemli beş şehir üzerinden bir tarih sorgulaması, bir kimlik sorgulamasıdır. Ön sözünde şöyle der. Beş şehir hayatımızdan çıkıp giden şeylerin ardından duyulan üzüntüyle yeniye karşı beslenen iştiyaktan doğmuştur. İlk bakışta birbiriyle çatışır görünen bu iki hissi sevgi kelimesi etrafında birleştirebiliriz. Söylediği şu: ben vaktiyle hayatımızda olan, bize ait olan şeylerin bugün bu hayatımızdan çekilmesine çok üzülüyorum. Yeniye karşı da ama bir iştiyak besliyorum. Yani eskide kalmış değilim. İçi boş bir yeniliğin de taraftarı değilim. İkisini de seviyorum. Kendi zamanımı da seviyorum, geçmişimi de seviyorum. Dolayısıyla Tanpınar aslında 5 şehir üzerinden Erzurum, Konya, Ankara, Bursa ve İstanbul üzerinden tarihimizle, sanatlarımızla, büyük mazimizle yüzleşme, hesaplaşma, karşılaşma çabası gütmüştür ve onun bu eseri hakikaten Türk edebiyatında, Türk şehir edebiyatında yeri doldurulamaz bir değere sahiptir.
Tanpınar'ı büyük bir edebiyatçı olmasının yanı sıra aynı zamanda iyi bir kültür araştırmacısı olarak da görüyoruz. Sizce Tanpınar'ın düşünce dünyası bugün bize neler söylüyor?
Tanpınar şöyle söylüyor. Çok meşhur, kendisine ait bir tabiri olduğu için tekrarlamaktan kaçınmayalım. Değişerek devam etmek, devam ederek değişmek. Yani şunu Tanpınar çok iyi biliyor. Değişim ve dönüşüm kaçınılmazdır. Ama sağlıklı milletlerin hayatları, kültürleri bir şeyleri unutmak, bir şeylerin üstünü örtmek, tarihi inkar etmek suretiyle olmaz. Cemil Meriç'in dediği gibi büyük milletler kendileri kalarak değişmeyi becerebilenlerdir. Tanpınar da bunun farkında. Bize öğütlediği şey o. Yani değişime direnmek ne kadar abesse, değişeceğiz diye geçmişi yok saymak da o kadar saçma bir şeydir. Şöyle diyor, bir ayağımızın daha üst bir yere hamle yapabilmesi için diğer ayağımızın sağlam bir yere basması gerekiyor. Bu sağlam yer bizim tarihimizdir, mazimizdir. Dolayısıyla Tanpınar'ın düşünce dünyası bütün zamanları kucaklayan, tarihi inkar etmeyen, aktüelin realitesini kaçırmayan ve gelecek ufkunu kaybetmeyen bir düşünce dünyasıdır. Bu itibarla hala tazeliğini, hala geçerliliğini muhafaza eder.
Hocam, Tanpınar yaşadığı dönemde yeteri kadar kıymet görmediğini de düşünüyor. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Tanpınar'a katılmak mümkün. Yine çok meşhur tabiri kullanalım. Sükût suikastidir bu diyor. Yani hakkımda özellikle sustular. Bir sükût birliği ettiler diyor. Hakikaten Tanpınar'ın sağlığında önemsenmediği veya hak ettiği değeri görmediği görülüyor. Çok önemli eserler kaleme aldı. Çok mühim eserlerdi bunlar. Bunların üzerine daha çok yazılar yazılmalı. Bunlar daha çok tartışılmalı. Ve Tanpınar'ın dilimize, edebiyatımıza ve kültürümüze kattıkları daha çok söz konusu edilmeliydi. Çeşitli kıskançlıklar, çeşitli ilişkiler, yakınlıklar, uzaklıklar maalesef Tanpınar'ın o çok istediği ilgiyi görmesine müsaade etmedi. Ama 70'lerden sonra özellikle 2000'lerden itibaren Tanpınar bir kıta gibi keşfedildi.
Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum hocam. Yeni bir TRT Haber Podcast yayınında buluşmak dileğiyle.